Evet sevgili izleyenler,
Memleket hasretiyle yandı tutuştu.
benim güzel dinleyicilerim.
İsmim Hasan Yay.
Öyle ki çocukluğumda yaşadığım bir Cide, Cide ilçesinde şehit doğumluyum.
Kastamonu'nun hep anılar aklımdan çıkmadığı bir şehir.
Ben de bunları birazcık kaleme döktüm.
Küçük vali olarak
Yaşlarda gurbete geldi yazdım. Dostlarımla paylaşmak için bir iki tane, bir iki tane mümkün olduğu kadar okumaya çalışacağım. Oğlum askere gittiği zaman yazmış olduğum bir şiiri önce paylaşayım sizlerle. Oğul, bırakıp gittin bizleri bu kadar kolay. Senin ismin Hasan oğlu Cüneyt Yay. Vay o düşmanın haline vay. Kimi denizcidir balık gibi yüzer. Kimi karacıdır düşmanı süzer. Kimi havacıdır şahin gibi uçar. Benim oğlum şimdi asker olmuş, düşman ardına bakmadan kaçar. Evet, bir tane de torunuma yazmıştım. Onu da sizlerle paylaşayım. Ey sevgili torun, ben olmasam sizleri kimler korur? O anan baban evde şimdi uyur. Koşa koşa gel bana yavrum, istersen yorul. Küçük suyun gülü, Feriköy'ün bülbülü, anneanneyle dede, sensiz bir ölü. İnan gözlerimizden akan yaşlar oldu Van Gölü, benim güzel kızım Burcu. Herkes bize olmuş el. Ne olur sen olsun gir yola da, gel kızım gel, gel. Evet, bir tanesi de budur. Ayrıca bu arada aklıma gelmişken bu kadın erkek eşitliği diye bir mevzudur almış başına gidiyor. Evet, ben de buna katkıda bulunabilmek için yine kaleme döktüğüm dörtlüklerimden paylaşacağım. Şöyle söylüyorum ben, iddia ediyorum. Bir kadın dört tane erkeğe bedeldir. Kadınlarımız kutsaldır, kadınlarımız gerçekten saygıdeğerdir. Onlar için ayrıca bir görüş içindeyim. Evet. Ah bu kadınlar. Altın kalpli, melek yüzlü, ceylan gözlü kadınlar. Onlar meyve veren bir ağaçtır. Başımızda taç, ruhumuza ilaçtır. Ah bu kadınlar, ah!
Ekmek yapar, aş pişirir. Dertlerimi hep geçiştirir. Gönülleri gönüllere pekiştirir. İşte o kadınlar, işte bu kadınlar. Hem bacı hem ana, yürekleri her gün yanar. Hem sevgili hem canan. İşte bu kadınlar. Ah o kadınlar. Havva anadan yoktur ezel, dünyada yoktur ondan güzel. Hem onurlu, hem zarif, hem güzel. İşte bu kadınlar. Ah bu kadınlar. Evet. Ne diyelim? Dünyamızda olan olaylar, ülkemizde olan olaylar artı herkes benim diye, ben bilirim diyen ama hiç kimse bir şeyin olmadığını, hiç kimsenin de bir şey bilmediği bir dünyamızda insanlar laf olsun, torba olsun diye hep konuşur gider. Oysa ki bakın bizler ne yapıyoruz, neyiz veyahut da ne yapmamız gerekiyor? Bozdular Allah'ım dünya düzenini. Görüyorum her gün birbirini üzeni. Kimi kürk manto, kimi ise yalın ayak gezeni. Bozdular Allah'ım dünya düzenini. Spor spor dedikleri bir centilmenlik. Yiyorlar birbirini. Hani nerede mertlik? Her gün şeytan deyip deyip geçerim. Kumar, fuhuş, rakı, şarap içerim. İyi de biz Sırat Köprüsü'nden acaba nasıl geçerim? Bozdular Allah'ım dünya düzeni. Şeytan içimizde, kalbimiz kara. Şeytan olmuş cebimizde para. Şeytan sarmış bizi, her yanımız yara. Vallahi de tallahi de bu dünyada herkes birbirinden kara. Bozdular Allah'ım dünya düzeni. Ankara'ya gidenler bir bir yok oldu. Dağlar eşkıya, sokaklar mafya doldu. Ne güzel geçinip giderken bizlere böyle ne oldu? Evet, bozdular Allah'ım dünya düzeni. Herkes olmuş ehliyetsiz sürücü. Kimi üfürükçü, kimi büyücü. Bu dünyayı yaradanın çoktur gücü. Senin yardımına muhtaçız Allah. Evet, bu da böyle bir şiir. Her satırında ders almamız gereken sözler, kelimeler vardır. Dinleyenler dikkat ederse ne güzel şeyler anlar. Ne diyelim? Madem bir araya geldik, bir iki tane daha bomba patlatalım.
Şu İstanbul'un çeşmekeşi başımı döndürür durur. Yolda, otobüste, kahvehanede, handa, hamamda, iş yerinde, çarşıda, pazarda. Bak bakabildiğin kadar her taraf malzeme dolu. Al alabildiğin kadar buraya. Ah İstanbul, zalim kahpe İstanbul. Şu insanların hepsi olmuş paraya kul. Sokakta gezenlerin yarısı dul. Gel de dostum bu alemde huzur bul. Güneş her gün Çamlıca'dan doğar. Mart'ın ardı kıştır, önü bahar. Buralar günlük